Öncelikle ikinci ve üçüncü nesil İslamcıların Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş döneminde 19. yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkan İslamcılık düşüncesiyle, dolayısıyla hepsini rahmetle andığımız ilk nesil İslamcılarla hiçbir ilgilerinin olmadığını belirtmemiz gerekir. Bugün itibariyle İslamcılık bir teo-kapitalizm ideolojisidir. Ortaya konulan düşünce ve pratiklere baktığımızda İslamcıların tamamen servet ve iktidar ekseninde hareket ettiklerini görüyoruz. Salt siyasi ideolojik bir dil kullanan İslamcılar, Orta Doğu'da ABD'nin değirmenine su taşıyan muhafazakar iktidarın ve yeşil burjuvazinin sözcülüğünü yapıyorlar. Bu bakımdan İslamcılık hâlihazırdaki durum itibariyle muhafazakar modernleşmeye çanak tutuyor. Dolayısıyla İslamcıların bugün Mevdudi, Seyyid Kutup ve Ali Şeriati çizgisiyle hiçbir ilgileri kalmamıştır. Yine aynı şekilde İslamcıların devrimci bir İslam düşüncesine sahip olmaları da söz konusu değil. Hem muhafazakar iktidarın eteğine tutunacaksınız, hem de devrimden söz edeceksiniz. Böyle bir şeyin söz konusu olamayacağı, aklı başında her Müslümanın malumudur. İdeolojisini ahlaki temel üzerine bina edemeyen bir düşüncenin, özelde topluma, genelde ise insanlığa verebileceği hiçbir şey yoktur. Bu tür bir ideoloji olsa olsa fısk, dalalet ve zulm üretir. İslamcılık bugün geldiği son nokta itibariyle muharref Hristiyanlığa benziyor. Bilindiği gibi Hazreti İsa'nın mesajı tahrif edilerek Roma İmparatorluk rejimine hizmet eden bir hale getirilmiş, imparatorluğun resmi dini hüviyetini kazanmıştı. Aynı şekilde bugün İslamcılık da inşa edilmekte olan teokapitalist sisteme ruh veriyor. Mevcut iktidarın ve yeni zengin sınıfın muhafazakar modernleşme ideolojisine hizmet ediyor. Hal böyleyken yeni ve güçlü bir muhalif ses yükseltmemiz gerekir.
Temelde ahlaki kriz yaşayan topluma ve bütün bir insanlığa söyleyecek bir sözümüz olmalı. İnsanlığın kutsalla bağlarını kopardığı modern çağda bizim kutsal adına üsttekilere hizmet eden bir inanç ve düşünce akımına ihtiyacımız yok. Bu bakımdan ilkin Kur'an'ın manevi ahlaki mesajını ön plana çıkarmalıyız. Ve işi mecrasından saptıran her kim olursa olsun onlara ahlaksızlık yapıyorsunuz demeliyiz. Ve pek tabii tercihimizi mahrum ve mahkum sınıftan yana kullanmalıyız. Umutla ve devrimle.